Olmazsa olmazlardan Alas Harum'a geldim. Burada işte kahveyi yediriyorlar ona. Sonra bokundan da kahve yapıyorlar. Ay çok güzelmiş ya. Bali'nin her yerinde bu tarz yerler görebilirsiniz. Bu da Sarasvati'nin girişi. Şimdi biraz Ubud'un tarihi yerlerini gezelim. Çünkü burada inanılmaz saraylar var. Kocaman. Eski saraylar var. Saray halkına ait evler var. Bir sürü tapınaklar var. Onları göstermek istiyorum size. Bali'nin her yerinde bu tarz yerler görebilirsiniz. Bunlar bazen bir saray, bazen bir ev. İşte genel mimarisi bu şekilde. O yüzden çok ayırt edemiyorsun. İşte Ubud'un sarayına geldik. Giriş bu tarafta. Puri Seren Agung diye geçiyor. Biraz telaffuzu yapamadım ama gerçekten çok hoş görünüyor. Burası zaten meşhur bir yer fotoğraf çekinmek için. Bayağı güzel bir yer. Kocaman bir saray. Burası Ubud merkezde bulunuyor. Ve 19. yüzyılın başlarında kraliyet ailesi tarafından yapılmış, inşa edilmiş. Geleneksel Bali mimarisine sahip burası. Gördüğünüz gibi zaten alışılagelmiş bir yer değil. Saat 5'e kadar açık. Bir sürü bahçesi ve bir sürü heykelleri bulunuyor. İçinde de tropikal bitkiler var. Gördüğünüz gibi yemyeşil her yer. Bayılıyorum bu duruma. Bazen burada akşamları dans gösterisi olabiliyor. Onun için bilet almak gerekiyor tabii. Şu an ücretsiz ama onun için bilet lazım. Ve en kötü şey de burada çok fazla sinek var ya. Bayıldım. Şu tarafa bakalım. Burada da bir kapı var. Ama içeri giremiyoruz. Bali mimarisine gerçekten bayılıyorum. Çok güzel duruyor ya. Burası Pura Desa diye biliniyor. Ve şu an kapalı. Köy tapınaklarından biri olarak geçiyor şurası. Ve köyün koruyucu tapınağı olarak biliniyor. Yani Bali'nin koruyucu tapınağı olarak biliniyor. Ruhani ve sosyal yaşamının merkezinde yer alıyor burası. Hinduizm'de üç büyük tanrıdan biri olan Brahma'ya burası adanmış. Şöyle bir yer.
Sosyal etkinlikler, köy kararları burada düzenleniyormuş. Burası da şöyle, burası da kapalı ama yazmışlar ne olduğunu. Pengumuman. Buralar neden kapalı ya? Burası da Pura Sakenan diye biliniyor. Burası da kapalı ama gerçekten merak ediyorum. Şöyle, burası çöp yuvası olmuş çünkü. Buraların her yeri mi efsane olur ya? Şimdi başka bir tapınağa gidiyoruz. Tapınağın gidiş yolunda böyle bir yer yapılmış. Pazar gibi. Ve kendimi almamak için zor tutuyorum. Çok güzel şeyler var çünkü. Evet. Bu da Sarasvati'nin girişi. Hemen girişte Starbucks yine yapacağını yapmış ve bir yer açmış. Evet. Ücret ödüyoruz sanırım.
Morning. You want visit the Water Palace?
Hello. Water Palace how much?
Water Palace here. Entrance 60,000, one person.
60.
60, one person.
For Sarasvati?
We open only front temple. Only outside. Temple behind the door, Saraswati temple. But we open only outside, and you have to wear the clothes, sarung.
We can't see Sarasvati
Yeah. No, because temple in Bali just for local people. Only for Bali.
for local people. I am local. <laughs>
<laughs>
Okay, I go to Water Palace.
We have the clothes you must wear, yeah, including ticket.
I have included.
Yes, we have standard here, yeah.
Okay. Okay. Water Palace için girişte 60 ödemeniz gerekiyor.
Thank you.
Thank you. Justice? It's okay?
You record?
Yeah.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs> No, no, no. Bayağı ünlü bir tapınak. Şöyle bir girişi var. Ve herkese aynı kıyafeti giydiriyorlar. Çok güzel görünüyor. Bu koca kıyafetleri bana giydirdiler. Bu sıcakta bunları giydim ya. Bu Ubud Water Palace aslında Pura Taman Sarasvati diye biliniyor. Zaten bu kapının adı Sarasvati diye geçiyor. Sarasvati tanrıçasına adanmış. Lotus çiçekleriyle dolu Büyük su havuzu bulunmakta ve burada da Bali mimarisi var. Legong dans gösterileriyle ünlü burası. Size onun görüntülerini de göstereyim. Şu an yok çünkü. Sarasvati bilgelik, sanat ve öğrenme tanrıçası olarak biliniyor. Taş oymalı kapılarla mevcut burası. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Bu Bali mimarisinde avlular ve bahçeler çok önemli bir yer taşıyor ve hep böyle uzunca yürüme yolları, avlular, oturma yerleri var. Ve lotuslar gerçekten çok hoş görünüyor. Buraya giriş 60 bin gösterdim zaten. Sabahları ya da akşamları daha az kalabalık oluyor. Şu an kalabalık değil zaten, müthiş. Fotoğrafımı çektirmem lazım birine. Şöyle kendimi de çekeyim. Sorry, can you take my photo?
Yeah. Okay. One, two, three. One, two, three.
Şöyle bir yer yapmışlar. Çok güzel görünüyor. Şu avlunun görüntüsü de müthiş. Şöyle boylu boyunca göstereyim. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Şimdi bir yere girdim. Luwak kahvesi ve Bali kahvesi satıyorlar. Bu çok güzel kokuyor. Burada bayağı bir meşhur. Hatta herkes bunu seviyor yani. Ama Bali kahvesi çok ağır koktu. Bunları tadacağım daha sonra. Tatlarına bakacağım. Hatta bir tane de götürebilirim bu şekilde. 75 rupiymiş. 75 bin. Yani 150-160 liraya falan denk geliyor. Bunların satıldığını göstermek istiyorum. Çeşit çeşit farklı boylarda. <laughs> Yine yolum pazara düştü. Burada istediğiniz kadar indirim yaptırabilirsiniz. En sonunda kabul ediyorlar çünkü. Önce hayır olmaz, o fiyat imkansız diyorlar. Sonra alıyorsunuz. <laughs> Soğuk kokonat 20 bin gördüm, hemen geldim. Hey, Şimdi biraz oturayım da dinleneyim ya. Çok yoruldum. Soğuk bir şeylere ihtiyacım var. Evet, şimdi olmazsa olmazlardan Alas Harum'a geldim. Mutlaka gelinmesi gereken bir yer olarak biliniyor burası. Herkes de hakimdir zaten. Buradan bilet alıyorsunuz. Bu taraf yüzme havuzuna gireceksiniz, bu taraftan alıyorsunuz. Girmeyecekseniz buradan bilet alıyorsunuz. Bilet kişi başı 50 bin rupi yapıyor. Şimdi o da 100, 110'a falan denk geliyor. 110 lira. İşte 3,5 dolara denk geliyor. Yani eskiden de 3 dolardı giriş, şimdi de öyle ama eskiden yüzme havuzuna para verilmiyor diye biliyordum. Şu an her şeyi paraya dökmüşler. Yani yüzme havuzuna girmek istiyorsanız ayrı para. İşte salıncakta sallanmak istiyorsanız ayrı para. Ve elbiseler için bile ayrı para yani. Şimdi birazdan göstereceğim zaten içeriye girince. Şimdi bilet alıyorum. Hello.
Get without swimming.
Yeah. Burada açıklamaları yazmışlar zaten. Buradan giriş yapıyoruz. Şöyle bilekliğimi taktım. Hello.
Only checking the backpack, yeah?
Backpack. Şuradan böyle bir giriş yaptık. En merak ettiğim şeylerden biri de pirinç tarlaları tabii ki. Ha, burada da kendi kafeleri var. Gel bakalım. Burada Luwak kahvesi satıyorlar bildiğim kadarıyla. Ha, burada da hayvanlar var işte.
Hello, good afternoon.
Bu bildiğiniz bok.
Welcome to Alas Harum Bali. Do you see the process making the luwak coffee or go the just looking around?
Yeah, we can.
See the process, yeah.
Yeah.
In here we have the animal.
Yeah.
The animal.
<laughs>
Yeah, animal we call them luwak.
Burada hayvanların kendisi var.
Yeah.
Luwak hayvanı.
Mongoose, English mongoose or civet cat.
Mongoose.
Yeah, mongoose.
İngilizce adı da mongoosmuş. You say luwak.
Yes, we call them luwak.
Ha. Burada luwak diye geçiyormuş. Şöyle zavallı bir hayvan. Tilkiye benziyor yüzü. Burada işte kahveyi yediriyorlar ona. Sonra bokundan da kahve yapıyorlar. Çünkü sindiremiyor bunları. Bu şekilde çıkıyor.
For the dropping after dry and for the next process, we wash by hot water.
Kuruttuktan sonra sıcak suyla yıkıyorlarmış.
Next process, we clean the skin,
Yeah.
coffee bean inside.
Ah.
And next process, we wash again by normal water to clean the smooth layer until like this. This one the ready roasting.
The animal eat the coffee cherry like this. The red color. The animal eat the coffee cherry, just swallow in the stomach until 12 hours process fermentation. Yeah.
20?
20 hour, 12 hour. 12. <laughs> I forget.
24 hour.
Yes.
Okay.
And for the roasting process there.
<laughs> 24 saat sindirimi oluyormuş. Bunları yiyorlarmış bunlar.
Yeah.
Çıkışı da bu şekilde. Çok kötü görünüyor. Ama yıkanıp temizlendikleri hali güzel.
This one the coffee tree. Like this.
This is the tree, yeah.
Yes, this one the coffee tree.
Bu kahve ağacıymış. Buradaki yaprakları yiyorlarmış. Bunun üstündeki yaprakları. Bunlar kırmızı oluyor olgunlaşınca. Sonra onu yiyorlar.
Pak Adi, tamu yang mau inspection itu udah mau pulang.
Yes, for the next process, coffee bean put here. Traditional process, no by gas. I can smell the aroma.
Bu ateşle yapılıyormuş. Gazla yapmıyoruz diyor. Bu 5 dakika böyle kavrulması gerekiyormuş. Çok güzel kokular geliyor zaten. Bu da en son olmuş hali. Çok güzel kokuyor.
Yeah.
Bayıldım.
And for the next process, coffee bean put here and we grinding, making the coffee powder.
Bunu denemek istiyorum. Aa,
Yeah. We grinding take around 20 until 30 minutes until smooth powder.
30 dakika kadar bunu böyle yapıyorlarmış. Bu da ufalanıp küçülüyor.
And for the next process,
Ha, buradan elekle böyle eliyorlar. Sonra toz halinde kahveniz hazır.
and the big one we put and grinding again. Yeah.
Again.
You can, yeah.
Büyük olanlar tekrar eziliyormuş orada kalanlar.
You can compare the aroma luwak coffee and normal coffee. For the normal coffee, for the luwak coffee.
Yeah.
Different the aroma, yeah, it's the
Yeah.
Perfect.
strong, but
This is strong.
the aroma strong, but the taste smooth and little bitter.
Arom
Yeah.
nice.
For the caffeine, less caffeine, 0.5, and normal coffee 8% caffeine.
Aa.
Yeah.
Aha.
Luwak coffee good for the stomach and healthy.
Sağlık için bu daha iyiymiş ve aromatik olarak daha yoğun, yumuşaklık olarak daha yumuşakmış. Gerçekten güzel kokuyor. This is Bali Coffee. Normal coffee.
Yes, normal coffee, regular coffee.
Bali kahvesini de denedim. Çok sert yani, bana göre sert ama bunu da deneyeceğim. Thank you.
Welcome.
Thank you so much.
Maybe you drink coffee now or just looking around.
How much for one luwak?
Luwak coffee for one cup, 118,000. 118.
118.
Oh, yes, 118.
One cup.
One cup, yes. For the normal coffee, 59,000.
59.
Yes, 59,000.
Okay.
Hmm. Yeah. Bir tane.
Hello. Kahveleri sattıkları yer. Bayağı pahalıya satıyorlar. Normalde dışarıda bu kadar pahalı değil bu. Burada tamamen kendileri gerçekten yapıp veriyor. Bu yönden iyi yani. Çok geniş ve çok büyük bir alan burası ya. Ve işte meşhur salıncak da burada. Şuradan seni fırlatıyorlar. Birkaç farklı açı yapmışlar. Çok bekleme sırası olmasın diye. Ama yine de bekleyenler şurada bekliyor. Bayağı bir sıra var. Aşağıda da fotoğraf çekiliyorlar. İşte gidiyor. Bayağı güzel görünüyor ya. <laughs> Eğlenceli. Burada harita yapmışlar. O kadar büyük bir yer ki. Ben şimdi buradayım. Ay çok güzelmiş ya. Şurada da bir heykel var. Böyle kocaman yapmışlar. Burada goril kafası var. Bayağı geniş bir alan ve tam Instagram'lık yani. Bayağı kalabalık buralar. Şöyle bir hava bisikleti gibi bir şey yapmışlar. Havada bisiklet sürüyorsun. Bunun fantazisinden çok anlamadım ama bence gereksiz ve korkutucu bir şey. Ay şuralar çok güzel duruyor. Fotoğraf savaşları. Çok güzel duruyor burası gerçekten. Şu an sallanan köprünün üstündeyim. Hemen gitmem gerekiyor. Ay. 5 kişi sınırı var arkadaşlar, yapmayın. Burası da goril. Bunu da paylaşıyorlar sürekli. Burası da havuz bölgesi. İnsanlar takılıyor orada. Orada da pirinç tarlalarını suluyorlar falan. Bayağı büyük bir yer ya. İşte Alas Harum'da böyle bir yer. Burası da havuz olan bölge. İnsanlar eğleniyor cıvıl cıvıl.
妈妈，我们可以去吗？
Size burada benzin fiyatlarını da göstermek istiyorum. 25 bine 2 litre koydu. Yani 55 liraya denk geliyor. 2 litre 55 lira. İyi fiyat ya bence. Bunu da öğrenmiş olun. Gerçekten. Üşenmedim. 45 kilometrelik yol geldim. Ne için hemen gösteriyorum. Şu meşhur ikonik kapı. Yine kalabalık değil ama yine de insanlar var. Bu kapı aslında otelin girişi. Hiçbir anlamı yok ama ikonikleşmiş. Ve What? No ticket. Burası ilginç bir kapı. Para istedi garip bir şekilde ama haritadan gördüğüme göre para vermiyoruz yani. Ama niye böyle bir şey yaptılar anlamadım. Giriş 50 bin arkadaşlar. Zaten adamdan da duydunuz. Sırf buraya, yani burada durmak için 50 bin veriyorsun. Tabi Anadolu çocuğu yer mi? Vermedim. İnat ettim. Dedim ki burada duracağım ya, fotoğraf çekmeyeceğim, istemiyorum falan. Vermedim para. Gittim yakınında biraz çekildim. Zaten ben fotoğrafçıyım. O insanları yok ederim. Hiç sorun değil. Şimdi burada çok kalmayacağım. Yolda çok güzel yerler gördüm. Oraları göstermek istiyorum. Buradan kat kat daha iyidir. Sonuçta bir kapı var. Başka bir hiçbir şey yok. Burası otel. Geçmişi yok. Geleceği yok. Siz de kanmayın bu numaralara. Vermiyorum, ödemiyorum deyin. Neyse. Bu kadardı işte. Burası böyle bir yer. Evet, şimdi otelin içine gireceğim. Otelin içi de yemyeşilmiş ya. Burası otelin golf sahası. İnanılmaz büyük. Bu da otelin girişi. Böyle küçük küçük alanlardan oluşmuş. Handara Golf Resort Hotel. Güzel bir yere benziyor. Göl kenarına geldim. Burası çok güzel duruyor. Suyun içinde lotuslar yüzüyor. Böyle geniş bir yer. Buradan botlar kalkıyormuş. Göl turu yaptırıyorlar. Çok güzel görünüyor burası. Bulutlar, dağlar, mis gibi ya.
İçim açıldı valla. Bu gölün adı Danau Beratan. Merkeze 40-45 kilometre uzaklıkta. Burada güzel bir temple var. Fotoğraflarını bırakıyorum. Oraya da gelebilirsiniz. Girişi 75 bin ama. Burada da gölün kenarına insanlar küçük yerler yapmış. Burada bir şeyler satıyor. Şöyle şuralarda oturup gölü izleyebiliyorsunuz. Bence gayet güzel. Menderes'e de bu gelmeli arkadaşlar. <laughs> Adana'daki arkadaşlara duyurulur. Şu pirinç tarlalarına bayılıyorum ya. Mükemmeller. Buralarda çok güzel manzaralar var. Şu kafe vardı. Oraya gidip bir şeyler içeyim dedim. Şu manzaraya karşı. Sonra yola devam edeceğim. Şu manzaraya karşı bir kahve içeyim dedim. Ama kahvenin tadı hiç güzel değil. Evet, şu an bir tapınağa geldim. Yol üstünde görmüştüm. Pura Yeh Gangga diye geçiyor. Burası da su tapınağı olarak biliniyor. Yeh Gangga da zaten kutsal su anlamına geliyormuş. Şu an giriş kapalı olduğu için sadece yukarıdan gösterebiliyorum. Böyle bir tapınak. Genelde zaten tapınaklara kendi halkı girebiliyor. Bali'deki birçok tapınak kutsal su kaynakları veya deniz kenarlarına inşa edilmiş. Zaten burada da su yolu var yanında. Günaydın. Uyandım, kahvaltımı ettim. Şimdi Luwak kahvesi deneyeceğim. Şöyle göstereyim. Çok özel bir kahve. Bu kahve, burada Luwak denilen bir hayvan var. Türkçesini bilmiyorum. Kedigillerden ama. Bunun bokundan yapılan bir kahve. Onu yapacağım şimdi kendime, deneyeceğim. Çok pahalı bir kahve. Dünya üzerinde de zaten çok pahalı bir kahve. Özel bir kahve diye geçiyor. Şu kadarcık şeyi 130-140'a aldım. 60 gram. Bakalım Kokusu gerçekten güzel ama tadı nasıl bilmiyorum, deneyeceğim. Deneyimlerimi size anlatacağım. Şimdi kahvemizi şöyle şöyle biraz açıyorum. Türk kahvesi yapar gibi yapacağım. Çok güzel kokuyor. Şöyle bir kaşık, şöyle 1,5 kaşık koydum kendime. Burada hazır su kullanıyoruz her şeyde. Çünkü Bali beli olabilirsiniz. İstemeyiz böyle bir şey olsun. Bir fincan suyu içine döküyorum. Şimdi ocağı açalım. Şimdi böyle biraz karıştıralım. İyice bir şey olsun. Umarım güzel olur. Kahvemiz. Evet, şimdi geldik kahveyi denemeye. Evet, normal Bali kahvesine göre biraz daha hafif bir tadı var. Ama tüm o kokusunu falan yitirdi bence. Ama içimi rahat, yumuşak. Güzel, içilebilir. Zaten Arabica çekirdekleriyle yapılmış bu. Benim tadım testim bu kadardı.